Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu oyunu oynayacağız. Oyunumuz, onun adını bilmiyorum ve rastgele şu anda bir yere gidiyorum. Zoo Tycoon iki Update bir yazıyor arkadaşlar. Şu an bekliyorum. Bir ayı doldu. İki ayı, altı ayı, hadi altı, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Arkadaşlar benim sayısalım bitti. Ağız nefesim buradan daha kötü çıkıyor. Ee, seksen bir, yüz. Bitti. Play. Evet. Merhaba. Za za za. Hayır, geri gireceğim. Geri geri. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımı tam olarak bir anlayayım. Benden nereye gitmemi istiyor? Bir şey istiyor arkadaşlar benden. İki K'lık vermek isterdim arkadaşlar. Şöyle koyalım. Tamam arkadaşlar, bu şuradan da çıkalım. Hı, şuna basıyoruz. Döşeme. Ben şu döşemeyi isterim. Evet. Kabul ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar peki şimdi ne olacak?
Arkadaşlar bambaşka bir oyuna atıldık biz sanırım. Şu anda bu oyunun o oyun olduğuna çok emin değilim. Neyse döşemeye devam. Peki şimdi arkadaşlar exit demek istiyorum. Hı. Arkadaşlar şimdi hayvan almamız gerekiyor. Şuradan bir tane almamız gerekiyor arkadaşlar. Hayvan filan. Filan. Hadi arkadaşlar. Oyunda çok hayvan var. Ve bir sürü yumurta var. Arkadaşlar. Şey buradan şu postlardan sonra bir işimize yarayacak. Ve arkadaşlar beş yüz. Hmm. Bakalım bize ne çıkmış. Sanırım yüzde otuzluk. Arkadaşlar ben şu anda bunu isterim. Ben bir çıkayım. Arkadaşlar buraya gelelim. Şimdi aldığımız eşyaları çantaya koyalım ve şunu takalım. Sonra nasıl bir şey bunu takıyoruz? Aa. Arkadaşlar şu anda ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım.
Hiçbir şey. Arkadaşlar şu anda hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar. Şu an çıkmak istiyorum. Yardım edin. Ee, arkadaşlar böyle kaldım. Bir bakalım. Hı. Döne, dene. Ve bir tane de hayvan. Arkadaşlar rakunu da koy. Hı. Tamam efendim. Çıkışı kapatalım da. Koskoca sağ burası yani efendim. Lütfen kir falan yapmayınız. Aslında şuradan geçince ne oluyor diye çok merak ettim. Şimdi böyle gidiyorum, böyle gidiyorum. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar yerimize geri döndük. İyi mi şimdi? Bir hızlıca koşalım. Ne oluyor şimdi? Ee, bari şuraya gideyim arkadaşlar. Şu an nereye gitsem beni attılar ya. Çok şeyler. Hayır. Hı. Burası neresi çok anlamadım. Orada bizim bayağı paramız artıyor. Şey, burada yemek almamız mı gerekecek bu hayvana? Yoksa hayvanın zaten yemek ihtiyacı sınırsız mı? Yok arkadaşlar. Bir yerden sonra yemek istiyor. Hmm. Ama lütfen. Dedik dedik efendim. Ben starttan şuraya.
Start. Arkadaşlar oyunda benim hiç yap yapmak istediklerim olmuyor ama ben biraz ona sıkıldım. Şimdi kaça satıyorsun hepsini lan? Pahalıya sat bak. Ne diyor? Aa, böyle şey, onu besliyor muyuz? Tamam al. Oh diye. E peki bunlar artıyor mu arkadaşlar, şu yanımızdaki şu büftekler? Daha çok şey yapmam lazım. Koş. Arkadaşlar bakın ya gecesi var burada. Şimdi arkadaşlar çok güzel. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Kargo. Bakalım. Ve kaç tane daha? on gem verdi arkadaşlar oyun bize. Ne güzel. Arkadaşlar şimdi gidip bütün hayvanları o şeye koyduğumda. Şimdi burayı ay, düzenlemeye geldiğimizde Şu anda iki rakunla duracağız. Tek bir at altı ettiği için biraz uygunsuz geldi. Şimdi daha çok müşterimiz olacak. Yani sabah akşam arkadaşlar temizlik de yapıyoruz. Ve şirketimizi geliştiriyoruz. Evet, bir şeyler alır mıydınız efendim? Ya yürü git, sana bir de maaş veriyoruz. Evet, aslında vermiyoruz da neyse. Sen anladın hazırım. Anladık anladık. Arkadaşlar bu kırmızı döşemeyi yapacağım da. Şimdi şöyle geliyoruz arkadaşlar. Ve şöyle paralarımızı veriyoruz. Ve ver. Ve ver arkadaşlar. Şu an delilerce arkadaşlar para kazanacağız. Şu an müşteri yağıyor arkadaşlar. üç, iki, bir. Müşteri yağıyor. Ee, evet yağmıyor. Geliyor mu bak. Ben de artık arkadaşlar yeni bölgemizi de alalım. Ve bu videoda bir tane iki bölge alalım. Şuradan. Heh. Böyle geniş geniş. Geniş. Ben bir tane böyle yapacağım. Sonra üstüne bir tane daha böyle. Ve arkadaşlar bütün paramı şu an bölgeye yatıracağım. Ve şu kalanlarla da şey alacağım arkadaşlar. Döndür. Ve son olarak halı arkadaşlar. Bütün halıları dizelim. Arkadaşlar X on X on gidiyor. Ama yenileri geliyor. Ve arkadaşlar bakın. Heh. Ve arkadaşlar şu anda çok fena müşteri geldiği için hepsini yeniden yeniden yapıyorum. Yani devam ediyorum yapmaya.
Hadi para daha çok hızlı gelse. Şunları da, şunları da koyayım. Ve hmm, hadi arkadaşlar sonuncuyu da koyalım. Hadi ya, bu kadar mı zor para harcanıyor burada? Böyle her şeyi beleşe mi veriyoruz ya? Ve arkadaşlar şuralara da hayvan koyalım. Neyse ben bunları sonra yaparım. Yani yapacağım da. Renk seçimi olsun. Böyle. Ve arka Ve arkadaşlar şöyle ve arkadaşlar videomuzun sonuna geleceğiz. Ve Ve arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Ve hoşça kalın. Sen rangeyi diğer filan diye olmuşsun lan. Pite koymuşsun bir de. Pite pite. Lan yeri temizleyin. Arkadaşlar videoyu ben bitirdiğimde biraz yerleri temizleyeceğim. Çok pislenmiş. Hadi bay bay. Ay hadi bay bay.